Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza ile güzel pizza oynayacağız. Ne diye bakalım? Tamam. Hemen hızlıca yapalım. Biliyoruz bir oyunu. Çok kolay bir oyun. Tamam. Hemen hızlıca koyalım bakalım. Tamam. Bu oyun beni sinir ediyor. Daha koymadık tam. Almayacağım. Hızlı ol. Hızlı olacaksınız. Bakalım ne diyor. Tamam dedik. Kaç dilim istiyordu? 6 mıydı? Hemen koyalım. Mükemmel, evet, mükemmel mükemmel. Ne? Seni ben döveceğim ha. Ne diyor bakalım? Devam et. Tamam. Yapalım. Peynirli istiyor. Bol peynirli olsun. Koyduk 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 koyduk. Su. Hemen koyalım. Ne diyor? Ücretsiz var mı inşallah? Ücretsiz yok. <laughs> Ama ücretsiz vardı eskiden ya. Bu ilklerde ücretsiz vardı. Dı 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 dı. Dı. Al bakalım. Bitmez. Git paranı ver, bitmez. Nasıl yiyeceksin o zaman? Kesme gerek yoksa. Hayatımda gördüğüm en değişik şey. Değişik bir şey yapmayı istiyorum böyle. Saçlarını yapalım. Hemen. Çok güzel oldu bence. Dur dur. Eksik eksik eksik. Kesmeye gerek yok dedi. Biz kessek mi acaba? Hadi koyduk. Beğenmeyeceksin biliyorum. Tamam tamam hadi hadi. Ne diyor? Tamam tamam hadi hızlı ol.
Tamam. Tabletimize bakalım abi, seninle uğraşamayız. E ne oldu şimdi? Şimdi burada. Aa! Yarışma. Arkadaşlar. Tam buraya. Arkadaşlar, ben sesi kapatmışım. Daha sonra deniyoruz ya az önce. Daha sonra ödül izleyelim hadi. Ben sinirimi bozdum, ben Ayda'ya oynayacağım. Atla. Ha, en sevdiğim oyun. Bırak. Maviş biliyoruz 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 sen ne. Kaç yaşındasın? Diyek 10. Ha, biliyoruz biliyoruz. Ha, kesme aleti var. Sonra toplayacağız değil mi bunu? Tam bir ver. Tavuk. Bundan alalım. Bir tane koyalım. Bir tane daha koyalım. Yeter bu kadar. Paramız bitecek. Sonra alıp bunu da nereye koysak acaba? Git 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 git. Böylece görünsün yani. Güzel bir yer oldu. Burada olsun.
Tamam. Burası doldu. Şimdi gidelim. Alalım burayı. 1, 2, 3. Hayır, yanlış yaptık. Buraya mısır ekelim. Tamam oldu. Tamam. Şimdi keselim bunları. Uuu. Tamam. Ha, koyalım. Ücretsiz. Demeyeyim. Tamam, şimdi biz ne yapacaktık? Bir tane abi vardı. Ama daha çok şey yapamaz. Ha, yumurta. Ha, buraya mı koyduk? Nereye koyduk? Ha. Gel. Al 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 al. Tamam, yumurta toplayalım bakalım. Ücretsiz. Bu oyunu çok seviyorum. İlk girdiğinde hemen ücretsiz oluyor. Her şey ücretsiz. Topladık da ha bunu toplamamışız. Bu abim, evet ben bu abiden bahsediyordum. Gönder. Şimdi tamam. O paramız. Devam et. Oh my god. My god. Bunu da güzel bir yere koyalım. Nereye koyalım? Nereye koyalım? Ben buraya mı koysak? Ya da yok. Bir burada buraya koyalım. Olur mu? Bence olmaz ya. Tamam, buraya koyduk. Tamam, aç. Açtık. Ücretsiz, tamam. Tamam. Abi bakın buraya. Yukarıda var. Manzara modu mu? Ne alaka bu? Gönder gitsin. Devam et. Ha bak, ben bu abiden bahsediyordum. Bunun çok iyi çiftliği var. Bir dünya kadar. O kadar şey ki yani. Büyük ki.
Hemen. Bakın şimdi köyünü göreceksiniz işte burada. Baksanıza. Burada bu buradan bir şeyler alabiliyoruz kendimize. Malzemelerimizi alalım olmayan. Bu ne? Alalım bundan, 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 bundan. Tamam. Diğerlerinden almayalım. Şimdi hayır, dur bir bekler misin abicim? Seyircilerimize gösteriyorum. Bu böyle horozları var. Horozu var. Burada kepibaraya benzeyen hayvanı var işte. Kepibara mıdır nedir? Burada da köpek oyun oynuyor işte. Bakın burada. Domuzlar spor yapıyor. Kuşlar da üstünde. Gülüyor ona. Saçma. Ha, burada civcivleri var. Çarkı var. Atımız var. Atı var. Adı neymiş? Hemen gidiyor. Gidelim. Ha, gidelim gidelim. Ha. Evimize gidelim. Adını koyalım. Süper çiftlik koyalım. Bence de. Ü yok. Düzgünü yok. Ha, burada. Süper. Süper. Çiftlik. Çift. Böyle mi yazılıyor? Lik. Galiba böyle yazılıyordu. Arkadaşlar yanlış yapmışım galiba burayı. Çift. Yaptım. Tamam. Tamam. Tamam.
6. seviye. Biz kaçıncı seviyedeyiz abi? Biz 6. seviyede değil miyiz? Bunu buraya koyalım hızlıca. Şimdi çok güzel oldu. Hemen alalım bundan. Buraya koyalım. Son bir tane. Tamam, yeter yeter. Şimdi ne yapalım? Ben sıkıldım ya. Arkadaşlar ya kardeşim. Ya biz niye bunu almıyoruz? Bir de keselim bunları. Tamam. Ne yapsak arkadaşlar? Heh, bu varmış. Alsam mı? Arkadaşlar buradan size ve bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün son videom değildi. Ve herkese bye bye.